Bu nasıl bir güzellik Allah'ım ya.
Ya.
Bir daha yapın hadi bakayım. Bir daha yiyin öyle.
Tuz.
Bizimkine bak, bak. Ya ömrüm müsünüz siz benim ya? Ece'nin yiyişine bak, tuzlu tuzlu. Nasıl güzel mi Ececiğim? Canım çekti. Ablasının kuzusu. Hı, bir tane daha.
Onda bir tane erik var.
Hadi. <laughs>
Ziyan. Bunların hepsi ziyan.
Ziyan yaptı. Ziyan yaptı. Yeme sakın annem. Yiyecek misin gibi geldi ya. <laughs> Ağzına.
Yiyebilirim.
Evet kardeşin o. Bir şey olmaz. Hadi bir tane daha Ece. Hadi geliyor. 1, 2, 3. Bak bak tuza bandırmadı.
Ama beni yıkıyor bu.
Yıkıyor. <laughs> Çok mu sulu? Öp ablayı öp. Öp ye ye ye. Oh, Allah'ım şu güzelliğe.
Yemem.
Çok tatlısınız. Nasıl yedi ama Ece bu sefer hızlı hızlı yedi valla. Tipe bak bak Ece'nin surata bak.